Çekiyorlar.
Ulan gözüme güneş geliyor.
Gördün mü? Daha patlatmış. Bak göster. Hale bak. Bak ne olmuş? Rahat duramıyor ki.
Abi nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah şükür abi.
Hadi bize gidelim.
Üsküdar'a geliyorum gidiyorum. Vallahi bir gün gitti.
Sabahtan görmüyor musun? Bağırıyor bakalım yağmur yağıyor.
Dedem nerede lan?
İçeride abi.
Ha?
İçeride.
İçeride mi?
Hemen şurada abi bak.
Abi sen mi ölüyorsun orada? Kaşık var orada şimdi, geldin mi?
Masaları böyle kara kara da şey yapacağız. Onları Çıkartıp böyle şey yapacağız.
23 dakika olmuş.
Daha var ya, vakit var ya.
Seninki geliyor bak. Ben gidiyorum. Çocuklar geliyor. Çocuklar var.
Ama geri gidebilsem şöyle bir açsalar.
Şöyle he.
Tamam. Bir tane bir kepçe vardı orada yuvarlak.
Ben bir okuyayım sana.
Feyzul ayran zaten yeter.
Baba çekil.
Çok ya çok.
Yeter, birer kepçe koy yeter. İsmail Başkan
İçeriden dipten doğru bir sırayla gelin yalnız. Karışık vermeyin.
Bayramlaşma bitti mi?
İçeriden doğru vererek gelin. Bak mesela önce şeyden başlayalım.
Mustafa devam et.
Mustafa oradan başından böyle gelin.
Devam et.
Doğru.
Tepsi daha yok.
Yavaş şöyle versin. Yavaş şöyle versin. Yavaş çok.
Baştan başla.
Mustafa Bey'in aşası yok herhalde.
Metin yanında mı?
Yarın akşam sabah gideceğim.
Tamamdır abi. Eyvallah.
Benim gibi genç çocuk.
Tamamdır abi.